Memur İşçi Online kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Şenol. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet dostlar, EYT konusunda son dakika bir gelişme var. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Lütfen bu son dakika gelişmelerini haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup videolara yorum yazmayı unutmayın dostlar. Hemen haberimize geçelim. AK Parti Sözcüsü Çelik'ten son dakika EYT düzenlemesi açıklaması geldi. AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 27, 28 ve 29 Aralık günleri tatil yapmasını önermişti. AK Parti'nin bu önerisi mecliste kabul gördü. Meclis çalışmalarının 2023 Ocak ayından itibaren tekrar başlayacak. Bu nedenle EYT düzenlemeleri ile ilgili değişikliğin yeni yıla kalması gibi bir sorun ortaya çıkmasına sebep oldu. Bunun üzerine bu konuya açıklık getirmek için AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'ten açıklama yapıldı dostlar. Bakalım ne demiş? AK Parti Sözcüsü Çelik MKYK toplantısından sonra basın açıklaması yaptı. Burada yaptığı açıklamada EYT düzenlemeleriyle ilgili vatandaşların kafasında oluşan soru işaretlerinin yanıt olması açısından konuşma yaptı. Çelik konuşmalarında araya yılbaşı tatili giriyor ama bugün itibariyle meclise sunulacak şeklinde konuşarak bu konuya bir açıklık getirmiş oldu. Evet dostlar, burada ne demek istedi? Burada daha detaylı var. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. AK Parti EYT'de sona yaklaştı denilmiş. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik konuşmalarına EYT düzenlemelerinde çözüme yaklaşıldığını dile getirerek şöyle devam etti. Uzun uğraşlarla çözüm aşamasına getirmiştik. Çünkü birçok mesele boyutu vardır. Mali boyutunun dışında da teknik boyutları vardır. Onları da halletmek üzereyiz şeklinde konuştu. EYT düzenlemelerinin hala sürdüğünü dile getiren Çelik, ay sonuna kadar bu konuya karara bağlanacağını dile getirdi ve ekledi. Şu anda ilgili bakan arkadaşlarım çalışmaları sürdürüyor. İnşallah ay sonuna kadar bunu karara bağlayacağız. 2023'e masamızda bu konuyu kaldırarak inşallah girmiş olacağız şeklinde konuştu dostlar. Evet, şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Evet dostlar, yani bugün ayı 23'ü 24'ü neyse, yani kalmış bir hafta. Bunun daha öteye atma şansları yok dostlar. Yani bu ay sonuna kadar halledeceklerini düşünüyorum. Büyük ihtimalle kabine toplantısında Recep Tayyip Erdoğan açıklayacaktır. İnşallah diğer düzenlemeleri de açıklarlar. Yani mevsimlik ve geçici işçiler bekliyor zaten sırada. Sözleşmeleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulacak. Tabii ki onun peşinde dediğim gibi mevsimlik işçiler, EYT geliyor. Taşeron, belediye şirket işçileri olarak böyle inşallah devam eder. Ama tabii ki taşeron ve belediye şirket işçileri adı altında yani sıkıntıları tabii ki Ocak ayında sarktı diye tahmin ediyorum. Ama mevsimlik işçileri en azından EYT ile beraber açıklayacaklarını ümit ediyoruz. Evet dostlar, bu tür haberlerin dediğim gibi gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup videoları yorum yazmayı unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.